Osman'a çek çek dünyanın kahrını da vur vur rakı bir şaraba.
Allah Allah.
Ya neydik ne oldu?
Hadi oturmaya mı geldiniz?
Kamera odak yaptı amına koyayım. Şef diyor ki nereye düştük amını sikeyim hale bak.
Gidin abi. Biz de geliyoruz motele. Otelde böyle bir toplanalım.
Neca? Naci?
Tamam otele geçiyoruz.
Ne abi anlamadım.
Efendim abi.
Los Santos cennet cennet. Ne diyecektim sana ben?
Diye. Adamların arkasındaydık, tam dibindeydik. Ve bir yerde işte çamura battıklarını falan.
He?
Antalya taş
Nasıl taş?
Taş.
Hatırlamıyor musun oğlum ilk buluşma yerimiz?
Taş.
Emekçilerin
Naci var mı? İstediğim market taşa gidelim.
Dobe.
Efendim.
Aranlara baksana.
Sikerim ki. Bir de sınırsız amına koyayım.
Oğlum senin
Oğlum bir de bir şey söyleyeyim mi? Senden iki tane o büyük ihtimal Sandy Shores'dakini de yazmışlar ama.
Diyor ya biri sınırsız amına koyayım.
Bekle şimdi arkadaşlar hemen.
Hayır Naci o araba garajını Çıkarken orada bir tane daha vardı ya bundan.
tamam.
Onu da yazmışlar.
Tamam şimdi ben şunu istiyorum.
Senin kanını buldular ihtimalle.
Kaç kişisiniz içeride? 3. He.
30-11 kod 7.
Çek lan şu arabanı.
Niye vuruyorsunuz ya?
Niye vurduğumu çok iyi biliyorsun. Hayvan herif.
1500 lira. Kişi başı 500.
Görmedi yani üstümdeki zırhı.
Alp Kılıç.
Anladım, anladım. Lan ses geliyor.
Alp Kılıç gel oğlum buraya.
Tam 6 kişiler. Şu anda hepsi arabanın yanına toplanmış. Bir tanesi üstte, bir tanesi de kırmızı arabanın kolonun orada.
O zaman delerek çıkacaklar buradan.
Eğer.
Burada bir hareketlenme var. Birisi Zentorno'nun üstüne falan çıktı. Bilginize.
Size basabilirler.
Beraber
Ne sıkıyormuş?
Beraber aynı kişisi.
Ama Los Santos cennet cennet çok beğendim.
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç.
Kaç çık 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 çık. Başka var mı? Başka var mı?
Kaç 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 kaç.
Oo.
Kaç direkt kaç kaç kaç.
Sende sende.
Teş koydu, SMG çekti, vurduk.
Çık.
Kaç.
Kim yok?
Los Santos cennet cennet.
Bizi görmedi görmedi görmedi. Aga muhafızı vurmuşuz. Abi bu ölümsüz, dikkat edelim ya.
Birazdan kılıç çıkartacaktım ama.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş
Dolunayım ben.
Vallahi ulti oluyor. Tamam devam mı?
Bize gelmeniz lazım.
Tamam ama şimdi şöyle bir şey.
Zırh değiştirmem gerekiyor.
Burada birkaç tane vurduğumuz yok.
Okey.
Oğlum ben bir şey diyeceğim. Aradığım polisten ne aldım biliyor musun?
Ha.
Bir tane daha HIV aldım. Madde X falan aldım amına koyayım.
Aa, başka birinin üstünde unutmuş abi.
Sen şaka yapıyorsun.
Oy.
Çok ciddiyim.
Oo.
<laughs>
Of ya amına.
Kapısı.
Bakalım.
Ne yapıyorsun yavrum?
Yapabiliriz.
Ne yapalım? Biz de yarın kadınlar matinesi yapacağız.
Duygu'ya da söyleyelim de.
Aracımda 3 tane yolcu var. Üçü de birbirinden orospu çocuğu.
Duygu.
Seninle tanışmadılar herhalde.
Ne yapalım? Koşturuyoruz.
Sen bilmedin,
Kim kim yapıyorsunuz?
Kadınlar olarak sadece.
Efendim?
Amına
Anladım. Anladım.
Amına kodumun mavi saçlı çirkine.
Kaçta hayatım?
Biz de gelebiliriz bu arada amirim.
İn lan amına.
Evet ihtiyaç.
Başkomiserim 1000 dolar atar mısınız artık?
Görüşmek üzere, iyi mesailer.
Oh!
Gidip yerlilere vuruluyorsun sonra 1000 dolar.
Ya ne anlatıyorsun? Patladık be.
Bunu ben bir kere daha yaşadım biliyor musun? İllegal evde adamlar patlayıcıları sıktı da bizimkiler patlayıcıları.
İllegal evde patladı, burada patladı.
Ağzıma
İllegal evde patladı.
Oh.
Keşke düşünsem.
Bir şey diyeceğim. Önümüzde araba var mıydı?
Hazır mısınız?
Başla.
Hani bir ma bile kaçmasın diye sözleri açtım yani.
Okey, bekliyorum.
Tamam. Mama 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 microphone show. Mama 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 mi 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 mama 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 mi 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 mama mama microphone show microphone show.
Ya olmadı.
Bence olmadı. Sadece mama dedi, fark ettin mi onu?
Mama ama zaten.
Mama mimi.
Bak dördüncü kısımda mami.
Neyse ya, geç kaldım zaten.
Yanlış kısma bakmışım. Allah belanı vermesin. Söyledim, bırakın beni.
Tamam biliyorum.
Güzel olsa bırakırdık, değil mi?
Bence de.
Yok gelmedi.
İnsan oğlum, ne yapıyorsun?
Hastanedeyiz.
Naci.
Ya ben çeyrek
Naci, mekanı polis bastı. Dışarıda bekliyorum, çabuk atla.
Tamam geliyorum. Beni bekle, beni bekle.
Tamam.
Eller havada, eller havada, eller havada.
Kıpırdama, Los Santos Polis Departmanı.
Run.
Sol tarafa koy.
Kaldır elleri, kaldır elleri yoksa bir daha.
Kaldır elleri yoksa taser atacağız. Kaldır elleri yoksa.
Ananı sikeyim. Aa, ananı bana attı ya.
Taserlandı, taser deployed. Bölgeye backup.
Bana attı amına koyayım.
Kapıya odaklan, kapıya. Arkadaşlar durun bakın, zarar görmeyeceksiniz. Sakin olun.
Ateş etme ama ya.
Onu yapma ya.
Ya etme işte.
Abi onu.
Abi bölge sıkıntılı bölge.
Ne oluyor oğlum?
Sıkıyoruz, sıkıyoruz. Arkadaşlar kendi güvenliğinizi alın. Yapmayın arkadaşlar. Durun şurada, bir şey olmayacak.
Aa çok gitti.
Hadi oğlum hadi.
Aa.
Bana sıkıyorlar.
Çok sıkıyorlar.
Hallettim.
Zaten anahtarı yok bende.
Aa ben de şey değilmiş.
Şimdi geliyorum oraya, bir kişi daha alacağım. Onunla Jester alacağız.
Dobe'de şey.
Hüseyin gelip alacak sizi.
Bu ne amına koyayım?
<laughs> Devam et.
Bu nedir bu? Ne amına koyayım?
Geliyoruz amirim.
Ya bunların
Söyleyeceğim ben Hüseyin'e.
Bir adama benzettim.
Anasını sikeyim hale bak. O bir anda atlanılan 5 rütbenin hesabı verilecek Uras. Amına koyayım 5 ayda bir rütbe atladım. Adam bir ay olmadan 5 rütbe atladı. Anasını sikeyim bu hayatın.
Ah çok gitti.
Hadi oğlum hadi.
Aa, Çok sıkıyorlar.
Bana sıkıyorlar.
Hadi hadi oğlum hadi.
Herkes içeri. Lan ne oldu kaldın sen böyle? Ellerini arkada birleştirir misin?
Koş lan koş koş.
Abi.
Ya yapma.
Koş koş.
Bas koş.
koş
Bas.
Sür amına.
Adam adam lan. Gördün mü hareketi peki?
O bir anda atlanılan 5 rütbenin hesabı verilecek Uras. Amına koyayım 5 ayda bir rütbe atladım. Adam bir ay olmadan 5 rütbe atladı. Anasını sikeyim bu hayatın.
Nereden aldılar seni?
Motelden aldılar.
Motelden mi aldılar?
Evet.
Sen odanda mıydın peki?
Yani tam ortada arkadaşlarımla konuşuyordum.
Üstünde ne vardı?
Üstümde bakabilir miyim cebime?
Hastanedeki iki şahısla birlikte karakola intikal ediyoruz.
Ha, peki. Evet, içerideki poşulu arkadaşlar, merhaba.
Amirim iyi misiniz?
Neden böyle bir
Gel buraya gel, amına koydum gel.
Misiniz?
Başkomiser
Aile ıslık çalma artık.
Niko Nikolas.
Pardon.
Emniyet Amirliği görevinde artık benimle birlikte.
Vay vay vay.
İkimiz sürdüreceğiz Emniyet Amirliğini. Kendisi yeni emniyet amirimiz. Hayırlı uğurlu olsun. Görevi layığıyla yerine getireceğinden hiç şüphem yok. Ben sözü tekrardan şefime bırakıyorum. Herkese çok teşekkürler. Umarım bu akşam hepimiz için çok keyifli geçer.
Adamın ifadesine bak oğlum, ifadesine işte.
Çok şaşırdım.